Bende ilk uyandırdığı kum titreşim. Çünkü rüzgar estikçe titreşiyor. İkincisi, mesela bugün burası böyle bir tepe olmuş ama yarın bakıyorsun orası düzlük oluyor. O zaman da külle yevmin huve fî şe'n ayeti. Yani her an Cenab-ı Hak bir oluşumdadır, yeni bir oluşumdadır. Bozar, tekrar yapar. Alem böyle bir alem yani. Herkes birbirini yiyor, öyle değil mi? Yani Hz. Mevlana alem yiyen ve yenenden ibarettir diyor. Efendim ve öyle bir denge var ki siz en ufak bir müdahale yaparsanız mesela ortalığı fareler sarıyor veya yılanlar sarıyor. Yani öyle bir denge, o yiyen ve yenen de öyle müthiş bir denge var. Nice alemler, 18 bin alemden söz ediliyor. Biz onların hakikatini hiç bilmiyoruz. Yani her an bir şey yıkılıyor, her an bir şey yapılıyor. Ne kadarının farkındayız ki? Yani ancak bunu söyleyebilirim. Her an bir şeyler yıkılıyor, bir şeyler yapılıyor. Bütün bu alemde dönen işler Cenab-ı Hakk'ın iradesi, bilgisi dışında işler değil.
Zamansızlık.
Nasıl razı oluyor diyorsunuz değil mi? Ama bir diyemeyiz. Bir cevabı yok o sorunun. Pardon, buyurun Fatih Hanım.
Zamansızlık gibi sizin anlatmanız bana sanki zaman da yok yani.
Tabii kum sembolü hakikaten dediğiniz gibi çok önemli. Üzerine durulması gerekir. İnşallah hani şairlerden, şeylerden kafa şeyi çalışan, bu yöne şey yapanların yorumlarını görür okuruz. Biz de aydınlanırız. Aklımıza gelen bunlar yani. Bir de çok çok yaygın değil yani. Kum sembolü bu şekilde çok yaygın görmüyoruz. Hz. Mevlana'nın böyle kendine has ilginç benzetmeleri var. Dedim ya size, vezin kafiye 3. sırada hayal geliyor. Hayal kurgu demek. İşte o kişi gücüne göre o kurguyu şey yapıyor. Orijinal kurabiliyor. Hz. Mevlana gibi insanlar kurabilir. Bunlar söyleyebilirim. Yani bu zaman kavramı, titreşim, bir de her an yeni bir oluşumda olması ve değişmesi hayatın. Biz bir kısmının farkındayız, bir kısmının değiliz.